Evet. Tekrardan başladık. Gece görüşümüz var hemen. Devam ediyoruz. En son burada biraz, birkaç demir görmüştük. Ama bu demirleri almamız için şuradan F üç F dörde basacağız. İlk F üç F dörde basmamız gerek. Buradan kendimizi hayatta kalmaya aldığımız zaman bu arkadaşlar bize saldırması gerek. Gel bakalım. Aa, çok fazlasınız. Dur gitmem gerek. Kaç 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 kaç. Abi dur. Blok koymam gerek. Ya bu adamlar tırmanabiliyor, onu unuttum. Hayır. Vurma. Git. Ya gece görüşüm gitti ya. O adamlar yüzünden gece görüşüm gitti, dur. Effects. Ve Night Vision. Hadi bakalım. Ne kadar gelmiş? Evet. O zaman yine şöyle şurada izleyiciye geçeceğim. İzleyici. Seyirciye geçtik. Sonra şunu şuradan F beşten şöyle şey alalım. Tamam. Şimdi ben onlardan, arkadaşlardan intikam alacağım. Tabii geldiğim yeri bulabilirsem. Oo. Tam burası da güzel bir yer. Tam burada birkaç arkadaşımız var. Demirleri toplayıp gitmem gerek. F dört F beş. Ya F üç F dört. Ha. Hop. Selam selam. Baltamı alıp şuradaki iskeleti öldürüp garanti almam gerek. Direkt şu demir toplamamı. Ama bir vurabilirsem. Abi ölür müsün? Tamam. Ya sen de mi varsın? Bir git.
Ama çok az canım var. Lütfen biri olmasın. Kalp canım var. En azından bayağı bir çiğ domuz pirzolam var. Bunları yemem gerek. Ben de şuradan hazır demirleri kazayım. Tavuk eti zehirliyormuş. Zehir diyorum. Açlık efekti veriyor. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hoppa. Tamam tamam, yes, çok iyi. Lapisler de var. Lapisleri de alayım. Lapis. Lapis lazuli de bunun adı. Ha. Tamam, artık büyü yapacağımız zaman şey oldu. Şuradan benim tam demir toplamam gerek. Ondan sonra bunları ısıtmam gerek. Daha bayağı iş var. Hadi bakalım. Çok iyi. Çok iyi. Tamam abi benim. Ben burada gelişeceklerimi yapayım. Kömürüm yok. Kömür almam gerek benim. Kömür almazsam olmaz. En azından burada ölmeden önce birkaç kömürümüz olacak. Yani bu da bir iyidir. Aa, kömür bitmemiş. Şimdi bak buradan da çıkar. Aa, çıkmadı. Abi lavın yanında elmas çıkıyor. Niye demir var? Saçma. Hatta çok. Lavın geleceği yerle şey yapalım. İşimizi garantiye alalım. Şöyle. Hadi bakalım. Ben şu lavı şuradan dolaşayım, çıkar mısın? Teşekkürler. Bu çakıl. Ama bu çakıl niye aşağı düşmedi diyeceğim de. Yani sıkıntı yok. Yanmayalım da iyi olsun. Ama benim beş tane demir külçem vardı. Onları kullanmayı unutmuşum. Onlarla beraber şey yaparım. Bak on, abi onlarla beraber çok iyi düşünüyorum ya. Onlarla beraber o beş demirleri kazmayla balta yaparım. Orada çıkan burada on altı tane ham demiri de kova ve zırh yapmakla kullanırım. Tam çok iyi olur. Tamam tamam. Yaparız biz. Yaparız, bizden iş bekleyin arkadaşlar. Kanalıma da abone olun. altmış üç aboneyiz.
Hadi bakalım. Buradan gitsem bir yaratık çıkmıyor değil mi? Bayağı lapis var ama ya. Abi bu kaçıncı lapis? Yani lapisleri alıp kaçabilirim ya da hepsi almadan tehlikeli bölgeden çıkabilirim. Ben lapis almadan tehlikeli bölgeden çıkıyorum. Şöyle. Hop geldik. Abi demir gerek bana, lapis değil. Buralarda bayağı bir lapis var. Ha tamam, demir gerek dedim, demir buldum. Çok şanslıyım. Hadi bakalım. O demirler bayağı fazla. Yes yes. Daha fazla var. Tamam tamam, çok iyi ilerleyeceğiz abi. Burada demir şirketi kuracağız bildiğin. Tamam, bu demirler bitmesin ne olur. Bitmiyor abi, çok iyi. Ben buraya çıkıp şuradan biraz daha demir kazmam gerek. Ondan sonra bir güzel inip köyüme gitmem gerek. Hem oradaki demircideki ocak var ya, onu çalabilirdik. Demircideki ocağı kullanacağım ben girmek için. Abi redstone da var. Tabii redstone bununla kazamıyoruz. Bayağı demir. Oğlum ben, ben demir set olacağım ha böyle giderse. Örs de yapayım kendime. Çok iyi olur. Örs, örs de yapacağım ben kendime. Bayağı bir demir toplayacağım. Bundan bayağı demire ihtiyacım var. Yani zaten şöyle. Şunu da şöyle. Ah. Çiğ domuz pirzolası yiyeceğim. Ondan sonra birazcık taş toplamam gerek. Güzel güzel. İyi ilerliyor. Taş toplamam gerek çünkü bloğa ihtiyacımız olacak. Yerinde gittiğimizde kuleleri patlatırken ok ve yayımız olmadığı zaman şey olacak ya. Şöyle. Tamam, kırk beş kırk altı tane şeyimiz var. Taşımız. Bunlar bize yeter ama ben biraz daha toplayacağım. Çünkü kulelere çıkarken çok fazla taşa ihtiyacımız olacak. Ok ve yayımız olmaz. Oyunu bitirmemiz gerek.
Hadi bakalım. Abi demirler de bitmiyor. Kazmam kırılacak, demirler bitmedi. Yani demir kıra kıra kazmam yoruldu ya. Demir görünce de dayanamıyorum yani böyle. Kazmadan edemiyorum bak burada da var ya. Ben buradan ilerlerim bayağı. Devam çıkarsa artık kazmayacağım diyeceğim de. Devam çıkıyor ve ha, galiba burada iskelet diyarı var. Kaç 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 kaç. Ah be. Abi çekilir misin? Çekil çekil. Çekil ben hocam. Ah tamam. Tamam hadi bakalım. İki tane altın var. Abi burada bir tane. <gasps> Kaç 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 kaç. Sıkıntı yok. Ben bu kapıyı açacağım. Ya çekilir misin? Ondan sonra şuraya blok koydum mu zaten. Bu adam bana vuramaz. Ya da direkt şöyle yapabilirim. Şunu kaz abi. Şuraya blok koyarım. Arkadaş geldiğinde bana vuramaz. Tabii bu kapıyı kırmam gerek. Burada ben demir golem öldürmedim mi? Yine doğmuş. Hop. Abi gel. Abi ya. Ben buradan sınırsız demir kaynağı yaparım ha. Bu golem yeniden doğarsa. Abi. Golem gelir misin? Bana bak. Korkma. Hiçbir şey olmayacak. Şimdi gel bakalım. Sen birazcık vurup öldürme vakti. Abi gel bana. Ama bir adım attığım an abi çok dikkatli olmam gerek. Ben buna niye vuramıyorum? Şunu, şunu kırarsam bana vurur mu? Gel gel. Gel. Baltam kırılacak. Tamam. Ba. Hadi bakalım. Kazmam kırılmaz inşallah buradan şey yaparken. dokuz demir. Çok iyi. Arkadaşımızdan şey.
Oğlum burada bir tane daha golem var. Sen şaka mısın? Ha, burada iki köy birleşiyor mu? İki köy, iki tane mi köy var? Çünkü burada bir tane daha demir golem olması, olmaması gerekiyor. Yani hesaplarıma göre. Abi burada ben demir set yaptım ha. Abi gel sen buraya, öldürelim seni. Allah! Anlamadım. Ya baltam kırılmış ya. Oğlum ben şunu çıkarayım, gerek yok zaten demir setiz yani. Olacağız daha doğrusu. Şurada demirci abi vardı bir tane. Ona gitmem gerek. Oradan şey yapacağım. Hem şeyleri pişireceğim. Hem benim crafting table'da hemen şey yapabilirim. Kova da yapabilirim. M L G atmak için. Şöyle kova yap. Ondan sonra bir tane makas yapabilirim. Hatta makas işime çok yarar. Bunu aldık. Makas. Çünkü koyunları kırparken işimize yarar. Ondan sonra bir de balta. Balta önemli abi. Ha, çubuk. Baltayı da yapalım. Bir de ne olur ne olmaz kürek mi yapalım? Yok ya. Güzel güzel. Ben şurada demirci abimiz vardı. Oyunun başında gitmiştik. Ha, lav kovası. Çok iyi. İki tane kova yapabilirim. Hadi bakalım. Dur. Maden eritme ocağı diye bir şey var. O aslında oraya... Aa! Elmas at zırhını alabiliriz. Atımıza veririz. Bir tane at sahipleniriz. Ama burada at yok maalesef. Acaba at var mıdır? Merak ediyorum. Hazır şöyleyken bir de ben şu demir golemin... Abi iner misin? İner misin? Hı. Ya in. İn. Ben, ben bu alana şöyle şeyden yapacağım. Şuraya koyacağım. Abimiz ölecek. Tabii kaçmazsın. İşte ben şunu geri alayım.
Benim M L G yapabileceğim bir şey yok. Bundan şuradan atlıyorum. Maden etme ocağı hanginizde var? Sende var mı mesela? Ya yok. Maden etme ocağı sende var mı? Sende de yok. Bunu da sandığına bakmışız. Maden etme ocağı böyle evlerde olmaz. Aa, maden etme ocağı hangisinde olabilir? Orada on beş dakika olmuş. Daha var bayağı. Önce lav kovasına gerek yok. Ya. Abi lavı ve şuraya koyuyorum. Burası sizin lav havuzunuz olsun. Buraya koydum eyvallah. Ondan sonra buradan su alacağım. Ben burada suyu bitirdim ama. Yine koysam. Ve böyle oluyor. Buradan su alsam sınırsız su kaynağı olurum. Bir yerden su almayı denesem. Yok, sadece burada alınabiliyor. Tamam, ben burada M L G açacağım bak. Hoppa. İşte M L G. M L G ustası. Acaba şuradan şuraya M L G atabilir miyim? Hop. M L G ustasıyım. Peki şu ağaçtan M L G atabilir miyim? Hop hop hop. Atacağım bak kesin. Hatta taşın üzerinde yapayım. Oo, güzel. Güzel güzel yapıyorum ben M L G'yi. Şuradan suyu koyalım, çıkalım. Ondan sonra fedakar suyu alalım. Ve şu su bitince de şuraya M L G yapalım. Hatta direkt şuraya M L G yapabilir miyim? Ya dur, yanlış yaptım. Hop hop al. Ondan sonra dağılan suyu şöyle.
Ondan sonra ya yanlış yere su koydum. Oha! Bak şöyle gitseymiş. Abi nasıl lan? Ben şu an lavın üzerinde duruyorum. Ben öyle gözüküyorum baksana. Lavın üzerindeyim ben şu an. Yani zaman durdu gibi. Neyse ben bunu sorgulamıyorum. Hop. Direkt şuraya yaparsam. Acaba ben şu tarlacıya şey yapsam. Neyse ben çok şu an şey yapmayacağım. Burada maden etme ocağı yok. Evet, burada maden etme ocağı yok. Ben bir yerde görmüştüm. Normal ocak var. Burada da şöyle yemek topladığım zaman bayağı bir yemek topladığım zaman da şey yapacağım. Onlara pişireceğim, pişmiş olarak gelecek. Karnım doyacak. Tabii şu an galiba şöyle şey yapmam gerek. Şu güvenli bir eve gideyim. Şu demirci çok güvenlidir. Ben bu demirciye güveniyorum. Tamam. O zaman şuradan şu şuraya maden etme ocağı yaz. Eğer burada olmazsa crafting table'da deneyeceğim. Çünkü burada maden yazdım, olmadı. Şöyle. Maden etme ocağı bu taşlarla oluyormuş. Üç, üç tane düz taş. Tamam, o zaman iyi. Yapımı iyiymiş. O zaman ben burada kendime bir ocak yapayım.
Zaten düz taş galiba şöyle mi yapılıyor? Yok, düz taş şöyle yapılmıyor. Neyse, ben bunu sorgulamayacağım. Şimdi ocağı koydum. Birazcık şurada şeyi pişirmemiz gerek. Demirleri. Demirler pişiyor abi. Çok iyi. O sırada biz de abi böyle bekleyelim. Yani ne yapabiliriz başka? Bekleyelim böyle. Tamam. Arkadaşlar belki beklerken sıkılıyorsunuzdur. Evet, belki sıkılıyor olabilirsiniz. Şu an böyle bekleyeceğiz. Hatta o sırada konuşma yapalım. Evet. Şu an yorumlara yazın, bu canlı yayını izleyen varsa yorumlara yazsın cevapları, ben size belki birkaç soru soracağım ya da birkaç işte soru soracağım. Kanalıma abone misiniz yazın. Yorumlara yazın, bana gelmiyor ama yani kanala abone misiniz? Yazın aboneyim ya da değil. Ama aboneyim diyenler kazanır çünkü kanalıma abone olabilirsin. Çok iyi bir kanalım yani. İyi bir kanal gibiyim. Öyle değil mi? Bence öyleyim. Ne kadar? dokuz tanesi, hatta on tanesi, on bir tanesi, on, on tanesi oldu ama ben de hazır bir tane demir varken on bir oldu. Hazır ben bundan kazma da yapayım. İlk kalkan yapayım. Kalkanı takayım. Yanlışlıkla şey yaptım. Kalkanı tamam. Şöyle. Bir de burada kazma yapalım. Demir kazma. Tam demir kazma değil mi? Başarımını da aldık. Bir de demir göğüslük yapalım. Bunu da giyelim. Şurada demirler de pişiyor zaten. Ben bir tane daha kova yapacağım ya da gerek yok. Su kovası işimize yarar şu an. Abi demir, demir zırh olacağız yakında ya. Baksana halime. Çok iyiyim.
Aa, hadi. Hadi bakalım. Burada şüpheli güveç var. dokuz oldu. Ha, zaten benim miğferim vardı ya. Boş boşuna demir harcadım. Neyse bu da yedek olsun. Bu kırıldığında yeni miğferimiz olsun. Tamam, demirlerimiz devam ediyor. Tabii benim bir de örs yapmam gerek. Ondan bayağı bir demir toplayacağım. Biraz daha demir toplayacağım. Hazır şurada taşlarımız varken yeni bir taş kazma yapayım. Niye? Çünkü bayağı demir kazacağımız için. Şöyle çalışma masasından bir taş kazma yapayım. Tamam, yeni taş kazma. Ondan sonra şurada demirleri alalım. Abi tam demir set oldum. Şu an tam demir setim. Burada birazcık demirler var. Onları da örs için yapacağız. Tamam. Burada dört ok, dört tane kemiğimiz var. Şu kemikleri ben şey yapacağım. Kemik tozuna dönüştüreceğim. Ama sadece bir tane kemiği dönüştürdüm. Çünkü kurt evcilleştirirsek iyi olur. Ha, beyaz boya. Hadi bakalım olmuş mu? Ha, var var.
Arkadaşlar bu arada bu demirler pişince canlı yayını kapatacağım. Canlı yayını kapatacağım. Belki bugün, belki yarın tekrardan canlı yayın gelecek, pek emin değilim. Ama büyük ihtimalle yarın, e, yarın gelecek. Söyleyemiyorum. Abi saat yaptığımızda şey oluyor. Şu baltayı ya da yok, olmuyor. Abi. Son bir tane. Ondan sonra
Ama yapacağım şey elime.
arkadaşlar artık bugünkü canlı yayınımızı bitiriyoruz. Hepinize güle güle. Sizleri seviyorum. yirmi sekiz otuzda bitireceğim hepinize. Bye bye. Ya da y-, e, yirmi, yirmi sekiz kırk beş olsun şöyle. Arkadaşlar o sırada kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.